Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem hayatımızın geri kalan kısmını güzel ve huzurlu yaşamamız için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve daha sonra bu kağıdın bir ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alalım ve bu kağıdı yanımızdan ayırmayalım. 20-25 günlük bu süreçte bütün her şey tamamıyla yoluna girecektir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ya da bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem hastalıklardan, musibetlerden ve olumsuzluklardan uzaklaşmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu tür işlemler genelde insanların sağlığını olumlu yönde etkiler. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdı bir bardağın içine koyun ve bir hafta evinizde bekletin. Bu kağıdı tekrar bir hafta sonra alıp toprağa gömün ve bu süreçte hayatınızdaki birçok şeyin olumlu olacağını göreceksinizdir. Bilgisayar ekranından çıktı olarak alın bu gösterdiğim kağıdı. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.